Malatya'da 1970 yılından beri faaliyet gösteren bir işletmeye konuk oluyoruz ve işletme sahibi Mehmet Boztaş'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Malatya'daki turumuz tüm hızıyla devam ederken burayı aslında çiğ köfteyle buluşturan ve burada oldukça tanınan güzel bir markaya konuk olduk efendim. Yanımızda da işletmecimiz Mehmet Boztaş Beyefendi bulunmakta. Röportaj öncesi bizler çiğ köftelerini tattık, bir tadına baktık. Güzel mi? Hep o bahsettikleri tat var mı dedik. Evet, bunu canlı şahit olarak gördük. Ancak istiyorum ki bir kere de mazimizi kıymetli Mehmet Bey sizlere aktarmış olsun. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz Malatya'mıza. Teşekkür ederiz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sizler de sağ olun.
Şimdi oldukça buranın popüler yerlerinden bir tanesiyiz ama bu hikaye nasıl başladı Mehmet Bey? Biraz geçmişimizden bahsedebilir miyiz? Kuşaktan kuşağa, babadan oğullara geçti ama nasıl başladı bu hikaye?
Bu hikayemiz yaklaşık 1970 yılında babamız burada bu işe başlamış.
Hı hı.
35 yıl kendisi hizmet etmiş Malatya'mıza.
Hı hı.
35 yıldan sonra biz büyüdükten sonra biz kendimiz geldik.
Çocuklar devraldı.
Çocuklar devraldı. Ondan sonra biz devam etmeye başladık ve yavaş yavaş büyümeye başladık. Ha, çok büyüdük mü? Hayır. Malatya'nın dışında pek fazla yerlerimiz, iş yerlerimiz yok.
Hı hı.
Yapamıyoruz. Yapamamamızın sebebi çiğ köftemizin elde yoğrulduğu için yetiştiremiyoruz.
Çok önemli şimdi burası. Neden? Tamamıyla el emeğiyle yapılmış bir şey var. Bir fabrikasyon yok.
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle yok. Ondan ziyade doğal tabii ki.
Doğal olması, özellikle röportaj öncesi de söylediniz. Birkaç tane maddeyi sordunuz mesela var mı içerisinde diye. Yok denilecek kadar hiç gözükmeyecek şekilde o kadar güzel nizami yapılmış ki.
Biz kesinlikle kesinlikle çiğ köftemizin, yani yaptığımız ürünün içerisine ne koruyucu olsun ne de herhangi bir katkı maddesi olsun gibi bu gibi şeyleri kullanmıyoruz. Her şey günlük, taze, kendi ellerimizle alırız.
Hı hı.
Malzemelerimizi kesinlikle bunun için görevlendirilmiş elemanlarımız var. Her sabah kalkıp gider.
Çok güzel. Hı hı.
Komisyon evlerinden yeşilliklerimizi, domatesimizi, salatalığımızı seçer, alır getirir.
Of, taze taze günlük.
Kesinlikle günlük, her gün. <clears throat> Aynı zamanda dediğim gibi zaten girişte gördünüz, çiğ köftemizi elde yoğuruyorlar.
Evet. Ve görebiliyor herkes.
Millet kesinlikle herkesin gözü önünde.
Hı hı.
Kullandığımız ürünler kaliteli. Kesinlikle Hani millet bilinmedik bir marka ürün kullanmıyoruz.
Katkı maddesi olunca aynen öyle. Güzel.
Aynı zamanda <clears throat> çalışanlarımız hep aile gibiyiz. Yani bütün çalışanlarımız hepsi akraba, yabancı kimse yok.
Evet.
Hep aile gibiyiz.
Hı hı.
Gelen müşterilerimiz olsun, her türlü hizmetinden memnunlar yani, sağ olsunlar onlar da.
Harika.
Malatya'da birçok şubesi bulunan işletmenin sahibi Mehmet Boztaş, farklı olmalarının sebebini şu sözlerle ifade ediyor.
Malatya'da biz şu an bir şubemizdeyiz ama birkaç şubemiz daha var değil mi? Onlar hangi semtler, hangi bölgedeler?
Malatya'da şu anda 6 tane iş yerimiz var. Yine aynı, bütün her şey aynı, konsept aynı, tarz aynı.
Hı hı. Hı hı.
Bütün mekanlarda çiğ köfte bulunan mekanlarda yoğrulur.
Hı hı.
Taze taze 2 saatte bir, 1,5 saatte bir taze taze çiğ köfte yoğrulur.
Hı hı.
Hani bekleyen çiğ köfte şöyle oldu, böyle, böyle bir şey yok. Ürün kesinlikle bütün şubelerde taze taze yoğrulup çiğ köfteyi insanlara sunuyoruz.
Taze, direkt hazırlanıp halka gönderiliyor.
Zaten farklı olmasının sebebi, insanların tercih etmesinin sebebi taze taze yoğrulması.
Güzel.
Aynı zamanda gönül rahatlığıyla geliyor insanlar. Neden? Her şeyi görüyorlar. Kullanılan malzemeyi, ustanın nasıl yaptığını.
Evet. Direkt önlerinde açık bir şekilde değerli izleyicilerimiz de şu an görüyorlar zaten.
Kesinlikle. Bütün şubelerde öyle.
Hı hı.
Her mekanda bir ustamız var. Çiğ köfteyi taze taze yoğuruyorlar. 6 tane iş yerimiz var Malatya'da. İşte Emeksiz Caddesi'nde, Turgut Temelli dediğimiz caddede, Tevfik Temelli Caddemizde var.
Hı hı. Hı hı.
Sıtma Pınarı dediğimiz yine İnönü Caddesi'nde bir işletmemiz var.
Şubemiz bulunmakta.
Eski Malatya'da var, Paşa Köşkü'nde var. Malatya'nın dışında birkaç bayimiz var.
Şahane. Malatya'ya geldiklerinde uğramama gibi bir durumları kalmıyor aslında.
Zaten il dışından ve yurt dışından gelen bütün insanların emin olun %95'i kesinlikle uğrar bize.
Burada bir ekibimiz fazla. Bir sürü çalışanımız var. Bir de istihdam sağlıyorsunuz. Kaç kişilik çalışan var?
Şimdi şu an bulunduğumuz bu mekanda 16 kişi çalışıyor.
Hı hı.
Diğer mekanlarda en az çalışan işletmemizde 8 kişi çalışıyor.
Hı hı.
Diğer mekanın birinde yine 15, diğerinde 14 kişi. Toplamda aşağı yukarı bizim bünyemizde bayilerin haricinde şu anda 64 tane eleman çalışıyor.
Çok güzel. Maşallah.
Bayilerle beraber yüzü bulur.
Hı hı.
Öyle tahmin ediyorum. Çok fazla bayilik veremiyoruz.
Evet.
Veremememizin sebebi çiğ köfteyi elde yoğuruyoruz, yetiştiremiyoruz.
Evet. Organik olması özellikle için.
İsteyen çok fazla.
Hı hı.
Çok çok fazla veremiyoruz ama ha bu kadar yeter bize. Onu da söyleyelim.
Duydunuz yani doğal yapacaksanız Mehmet Bey'le irtibatı, elle yapacaksanız ya da diyelim fabrikasyonu döndürmemek lazım.
Kesinlikle. Bizim dediğim gibi biz çiğ köfteyi taze taze yapıyoruz. Zaten siz kendiniz de gördünüz, insanlar da gördü.
Evet. Tattık. Çok güzeldi bu arada, ellerinize sağlık.
Ürünümüz Allah'a çok şükür güveniyoruz.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok. İnsanlar rahat rahat gelebilirler ki zaten geliyorlar.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirler.
Allah'a çok şükür. Zaten piyasada bir sürü çiğ köfteci var. Siz de gördüğünüz gibi.
Evet. <laughs>
Diyorum ya, bir çiğ köftecide 15 tane adam çalışıyor.
Mehmet Boztaş'tan başarı sırlarını ve gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Sizce bu başarının altında yatan sır ne? Yani size bu kadar başarılı olmanıza ne vesile oldu? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Sevgiyle yapmak. Başka hiçbir alternatif yok.
Güzel. <laughs>
Emin olun yani. Kesinlikle. Buraya geldim. İlk başladığım günden beri hala o aşkla çalışıyoruz. Hala öyle devam ediyoruz. Çizgimizi hiç bozmadık. Neyse o aynen öyle devam ettik.
İşimizi severek yapıyoruz. Çok seviyoruz. Bunu sizde de görüyorum.
Kesinlikle.
Ben çalışan arkadaşlarda da gördüm. İleriye dönük hedeflerimiz var mı? Evet, seviyoruz bu işi ama hep böyle mi devam edeceğiz? Ne var aklımızda ilerleyen zamanlarda?
Hedeflerimiz var, yapamıyoruz. Yapamamamızın sebebi eleman yetişmiyor artık. Eskisi gibi değil. Onun için yapamıyoruz. Yani büyüyemiyoruz.
Hı hı.
Hani bununla yetişmiyor, elemanlar çalışmıyor.
Kalifiyeli eleman yetiştirmek lazım aslında.
Yani bu şu anda bizimle beraber çalışanlar zaten bizim kendi aile, yani öyle diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Dayıoğlu, amcaoğlu, yeğendi, halaoğlu, bizim hepsi bizim bünyemiz, yani kendi aşiretin çocukları, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok güzel.
Hepsi bizim akrabalarımız.
Şahane.
Ondan dolayı hani daha iyi büyüyebilmek için dediğim gibi eleman lazım, yetiştirmek lazım. Yeni yetişen nesil yapmıyor bu işleri. En büyük sıkıntılarımızdan biri de bu.
Hı hı.
Sadece bizde değil, bütün sektörlerde olduğu gibi.
Evet.
Bizim işimiz tamamen insan bedeniyle yapılan iş olduğu için olmuyor, yapamıyoruz. Ha bu kadarı yeter.
Doğru.
Çok şükür Allah'a. Bundan geri koymasın Rabbim. Yeter bu kadar.
Böyle devam edelim diyorsunuz.
Aynen böyle. Aynen öyle.
Son olarak da ekleyelim, paket servisimiz de var. Buraya gelemediler diyelim. Evlerindeler, ofisteler, işteler, fark etmiyor. Bir alo deseler.
Malatya'nın her yerine paket yapıyoruz. Evet, kesinlikle. Paket servisimiz de var.
Duydunuz <laughs> diyelim o zaman. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Sağ olun.
İnşallah bu kalitemiz belki Türkiye'nin farklı yerlerinde de kısmet olur kişilere tatmaya diyelim. Bu da nasip diyelim, nasipten öte köy yok.
İnşallah. Malatya'ya düşen herkesin, Malatya'ya yolu düşen herkesi bekliyoruz inşallah.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bizi tercih ettiğiniz için de sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
İşletmeniz çok güzel. Umarım bir daim böyle devam eder başarılarınız.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bizler sizlere Mehmet Bey ile beraber seslendik. Biz Türkiye turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz.